Kanalıma hoş geldiniz. Harika bir tahinli kurabiye yapıyoruz. yüz yirmi beş gram yağım var. Şimdi bir tane yumurtanın sarısını ve akını ayırdım. Sarısını kullanacağım. Bir çay bardağı şekerim, bir çay bardağı tahinim. Bunların hepsini karıştıracağım. Güzelce karıştıralım tüm malzememizi. Karıştırdım güzelce. Şimdi bir çay bardağı kadar cevizimi ekleyeceğim. Şöyle üç su bardağı kadar unum var. Tamamını eklemeyeceğim. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Bir de şekerli vanilim var. Evet. Şimdi güzelce karıştıralım, yoğuralım. Hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi bu şekilde düzleyip kare kare keseceğim. Daha sonra yumurta akına ve susama bulayacağım. Şu şekilde yumurta akına ve susama bulayıp tepsime diziyorum. Kanalıma abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Deneyen herkese afiyet olsun.